Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Assetto Corsa nasıl araba modu yapılır onu göstereceğim. Gençler, öncelikle kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Ee, gençler öncelikle açıklama kısmına vereceğim. Ee, siteye gidiyorsunuz. Burada herhangi bir mod seçebilirsiniz. Sizin zevkinize kalmış bir şey. Ben Holden modunu indireceğim. Holden moduna tıklayıp burada aşağıda hemen download kısmına, download kısmına tıklayıp e, indirebiliyorsunuz gençler. Ben indirdim. İndirmem bitmiş bu arada. Şöyle bunları çıkartalım hemen indirmelerden. Şöyle. Şöyle gördüğünüz gibi burada üç tane klasör çıktı karşımıza gençler. Bunları bir sol tarafa alalım. Şurada beklesin. Öncelikle oyuna sahipseniz Steam'den. Steam'den göstereceğim. Eğer sahip değilseniz bildiğiniz gibi C kısmına girip yerel C kısmında, Games kısmında burada Assetto Corsa'nın klasörü oluyor. Oradan alıp e, dosya konumuna ulaşabilirsiniz. Biz Steam'den işte yönet, yerel dosyaları göz atıp buradan dosya konumunu açıyoruz. İkisini de sağ alalım gençler. Şöyle. Burada gördüğünüz gibi Connect kısmı var. Connect'e giriyoruz ve Connect'in içine Cars kısmı var. Kolay bir şekilde e, bu klasörleri e, oyun oyunun olduğu yere atıyoruz. Şöyle atmasını bekleyelim hemen. iki yüz megabaytlık mod tabii ki de kolay değil. Evet gençler. Aha da bitti. Bittikten sonra son işlemleri tamamlıyor. Oyuna girip zaten görebilirsiniz. Biz yine de e, size göstermek için ben giriyorum tabii ki de. Oyuna girmesi uzun sürebilir bu arada. Gençler bu arada e, içerik üretiyorum. Bizim arkadaş var, onunla beraber online oyunlarda, C S G'de, C S G O'da pardon ve P U B G Mobile'de e, videolarımız gelecek. G T A beş de gelebilir. E, gençler giriyoruz hemen. Hemen göstereyim size. Araba seçimine geliyoruz. Burada yüklediğimiz mod gelmesi gerekiyor. Heh, değişik bir simgeli modumuz var. Gördüğünüz gibi e, aracın rengini veya şeklini vermişler buraya. Rengi ne olsun? Şöyle kırmızı bir renk olsun. Rengi göstermiyor fotoğraf olarak. Hemen bir başlayalım. Map seçmedik. Önemli değil bizim için map.
E, modun çalışıp çalışmadığına bakacağız gençler. Bu önemli bir şey aslında. Her mod yaptıktan sonra modun çalışıp çalışmadığınıza bakmanız gerekiyor. Bakmazsanız mesela e, on on beş tane mod yaptınız. Oyunda çakışmalar olabilir. üç dört tanesi çalışmayınca. Oyuna girmeye, giremeyebilirsiniz. Modu açmayabilir. Haritalara giremeyebilirsiniz gibi sıkıntılar. Yani haritalarda sıkıntı yok da. Evet, burada bayağı uzun sürdü. Bunu beklemek uzun sürüyor. Heh, erişime izin verelim. İlk defa açtığımız için. Şöyle gençler. Gördüğünüz gibi mod çalışıyor. Daha e, tuşları atalam atamadığım için dışarı çıkamıyorum şöyle. Gençler her neyse, kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız.